Merhaba arkadaşlar ve yılbaşı vlogumuza hoş geldiniz. Ben yemek hazırlıklarına başlamadan önce bir kendime vakit ayırayım dedim ve duşumu aldım. Şimdi bir de mor saç maskesi uygulayacağım arkadaşlar. Çoktandır kullanmıyordum. Normalde ben saçlarımı kül renginde taşıyorum ama maskeyi bayağıdır uygulamadım. O yüzden saç rengim gittikçe sarıya dönüyor ve bunu önlemek için maskeyi uygulayacağım. Ondan sonra da yemek hazırlıklarına başlayacağım. Bakın maske olarak bunu kullanıyorum. L'Oreal'den Deep Purple maskeyi. Ve bunu da şimdi saçlarım ıslakken uyguluyorum. Yani saçlarımı normal yıkadım ama nemli de değil. Yani saçlarım da bayağı ıslak. Ve bu maskeyi de şimdi uçlarına uygulayacağım. Uçlarını diyorum çünkü bayağı dibim <laughs> artık çıktı. Boyalı olan yerlere uyguluyorum. Bakıradan başlıyorum ve komple tüm saçlarıma uyguluyorum. Arkadaşlar ben şimdi maskeyi uyguladım. Tokayla taktırdım ve yaklaşık 20 dakika bekleteceğim. Ama herkesin saçı tabii ki farklı. Herkesin saç rengi farklı. İlk defa yapıyorsanız <laughs> ne olur direkt 20 dakika bekletmeyin. Bir 10 dakika deneyin veya 15 dakika deneyin. Kullandıkça zaten saçlarınızın nasıl olduğunu göreceksiniz. Benim saçlarım şimdi bayağı sarı olduğu için bir 20 dakika bekleteceğim. Ama dediğim gibi tabii herkesin <laughs> saçı farklı. O yüzden ben 20 dakika bekletiyorum diye siz de sakın 20 dakika bekletmeyin. Evet arkadaşlar, bakın maskeyi yıkadım, saçlarımı kuruttum ve saç rengim böyle oldu. Yine çok güzel kül rengine dönüştü. Tabii ki demin dediğim gibi diplerim bayağı bir uzadı ama bence altı çok güzel oldu. Kuaförler açılır açılmaz da tekrar <laughs> dip boyası attırırım. Neyse şimdi ama yemek hazırlıklarına başlayacağım. Bu arada bugün ne giyeceğimi hala bilmiyorum. Geçen videomda da söylediğim gibi birkaç elbise sipariş vermiştim. Aslında bugün gelmesi lazımdı. Saat 3 oldu. Hala kargo gelmedi. Umarım birkaç saat içinde <laughs> gelir.
Ben de sipariş verdim.
Yoksa sen de mi sipariş vermiş şeyler? Umarım işte birkaç saate gelir, yoksa artık evden bir şeyler uydurmam gerekecek. Bugün kısır, cacık ve bruschetta yapacağım. Geçen videomu izleyenler biliyordur. Orada da söylemiştim. Ve ilk olarak şimdi kısırla başlıyorum. Şimdi malzemeleri paylaşıyorum. Güya alışverişe gittik ama yine de yarısını unuttuk veya kalmamıştı. O yüzden şimdi bu malzemeleri kullanacağım. Mesela kırmızı biber yerine aslında yeşil sivri biber kullanıyorum ama dediğim gibi kalmamış. 2 adet kırmızı biber, 3 adet domates, domates salçası, biber salçası, köftelik ince bulgurlardan 1 adet limon, 1 adet soğan. Yine kırmızı soğan kullanıyorum. Normalde kısırda yeşil soğan kullanırım ama unutmuşuz. Ve taze maydanoz kalmadığı için şimdi dondurulmuş vardı bende. Hem kendim dondurmuştum hem böyle hazır dondurulmuş maydanoz almıştım. Onları kullanacağım. Nar ekşisi sosu ve sıvı yağ. 2 su bardağı bulgura 2 su bardağı kaynamış su ilave ediyorum. Karıştırıp kapağını kapatıp suyun çekmesini bekliyorum. O sırada da domatesi, biberi ve soğanı ince ince doğruyorum veya benim gibi robottan da geçirebilirsiniz. Arkadaşlar kısır vıcık vıcık olmasın diye domateslerin suyunu süzmelisiniz. Onu ben de bu süzgeçle yapıyorum. Bakın böylece bütün suyunu alıyorum ve sırf domatesin kendisini kısıra kullanacağım. Bulgur suyu çektikten sonra üzerine yağ ilave ediyorum. 1,5 yemek kaşığı biber salçası, 1,5 yemek kaşığı da domates salçası. Şimdi bunu güzelce karıştırıyorum. Salçayı karıştırdıktan sonra şimdi bütün doğradığımız malzemeleri ilave ediyorum. Bir limonun suyunu ve nar ekşisini göz kararı ekliyorum arkadaşlar. Birkaç kere şöyle gezdiriyorum. Bu kadar yeterli. Ondan sonra bir de tuz ilave ediyorum. Bunu da şimdi tekrar güzelce karıştırıyorum. Şimdi bunu da tekrar kapağını kapatıyorum ve çekmesini bekliyorum arkadaşlar. Hem limon suyunu hem nar ekşisini biraz çekmesi lazım. Ve böyle yaklaşık 45 dakika sonra tadına bakıyorum. Limonu veya nar ekşisi eksikse ekliyorum. Ondan sonra kısırımız da hazırdır. Broşeta için malzemeleri paylaşıyorum şimdi. Bir tane baget ekmeği, 5-6 tane domates, bir diş sarımsak, bir adet soğan, zeytinyağı, balzamiko, tuz, karabiber ve bir avuç dolusu bazilikum yaprakları. Şimdi önce harcını hazırlayacağım. Bunun için de domatesleri ve soğandan yine robottan geçireceğim. Domates, soğanı ve sarımsağı şimdi doğradım. Şimdi de bir avuç dolusu bazilikum ekleyeceğim. Şimdi zeytinyağı, 3 yemek kaşığı balzamiko, tuz ve karabiber ekliyorum. Harcımız hazır. Bu da biraz şimdi çekmesi lazım. O sırada da baget ekmeğimizi şimdi dilimleyeceğim. Ve bunları yemeden önce taze hazırlamak gerekiyor. Harcı ekmeğin üstüne sürüp fırına atılacak. Yani sofraya oturmadan önce taze taze hazırlayacağım.
Ve bu arada biz yılbaşını bu sene komşularımızla geçireceğiz. Yani komşularımızla kutlayacağız. Yalnız Yelda çalıştığı için yemekleri hazırlamaya vakit bulamadım. O yüzden ben yemekleri hazırlıyorum. Ama sonra komşularımızda olacağız. Şimdi bir de tüm sebzeleri doğradım. Yani raklette kullanacağım sebzeleri. Ve hepsini böyle ayrı ayrı paketledim. Tüm işleri bitirdim. Şimdi kısa bir kahve molası yapacağım. Kısa dediysem yarım saatim var. Yani yarım saat bir mola yapacağım. Ondan sonra hazırlanmaya başlayacağım. Şimdi sanki kendi derdimle bitmiş gibi bir de Hakan'ın derdinle uğraşıyorum.
Berber oldum ha. Kotletlerimi de kısalttım. Bak iyi olmuş mu makineler?
Bilmem, bakayım bir.
Ne bilmem, görmüyor musun?
Görmüyorum. Burayı da alama jiletle. Olmamış.
Anlamadın. Kotletlerin kalınlığını kısalttım.
Kısalttım. Biliyorum. Ama burayı da temizle diyorum, şu alt kısmını.
Niye? Burası sakal kardeş ya.
Temiz dursun.
3-5 kılımız var, o da bırak kalsın.
Şimdi şu alt arkadaki saçları kısaltacağım. Aşkım hem çağırıyorsun hem şey uyuz ediyorsun beni, o zaman ben devam hazırlanıyorum.
Tamam gel gel gel.
Benim de işim var. Ta-da-da-da.
Baksana bir tişörtün niye kırışmış yine?
Aşkım oturunca kırışıyor.
Ama hiç güzel değil.
Ekstra bir de ütüledim.
Moralim bozuldu. Böyle hiç güzel değil. Ben gidiyorum.
İyi, eve git o zaman. <laughs> Bu arada arkadaşlar elbiselerimiz gelmedi.
Bir de ne güzel bir ceket sipariş vermiştim. Gerçi lazım değil evde ama.
Olsun yani, ne yapacağım.
Neyse. Bu...
Biz bu arada komşulara geldik gördüğünüz gibi ve direkt yemeğe geçiyoruz.
Und jetzt ein Finger noch da, da tust du dich leichter. Glaub's mir.
Bist du blöd? Das ist eine Klarinette, Alter.
<laughs>
Was?
Hadi.
Da geht's aber echt leichter nochmal.
Was?
Hadi.
Da geht's aber echt leichter nochmal.
Alter, was wie schwer das ist, Mann.
Emre sen bir oynasana. Bir göster bir nasıl oluyor.
Gefährlich gerade.
Aşkım kıpkırmızı oldu.
Oder wie kriegst du?
Alter, weißt du, wie viel Atem das die abverlangt? Wie kriegst du denn? Schau, er kann.
Hadi ya bir oynasana bir güzelce ya.
Hadi bir oyna. Çoparlar gibi biz de oynayak şimdi.
Hadi.
<laughs> Şeydeki gibi neydi o?
Hadi.
Pembe, pembe.
Cennet.
Biri klarinet.
Cennet Mahallesi.
Ya benim Bulgaristan'da ne işim var atletten diye oradan çıkıyor.
Ya.
Hadi bu.
So, only 1 minute left.
Eigentlich sind doch.
Tuki ayakkabılarını getirsene bro. Freunde.
Hadi yeni yılın kutlu olsun.
Alter, da hinten geht's mal richtig ab, ja. Juh. Der geht mal anders.
Frohes Neues.
Hadi. Yeni yılın kutlu olsun.
Senin de yeni yılın kutlu olsun. Hadi Tugi, yeni yılın kutlu olsun.
Ey elim yandı.
Er hat Geld investiert.
Komşu. Yeni yılın kutlu olsun.
Yeni yılın kutlu olsun komşu.
<laughs> Her sene gibi arkadaşlar. Şimdi bir de anneleri arayalım. Onların yeni yılını kutlayalım.
Anne uyuyor mu sen acaba?
Onlar daha bomba patlatıyordur. Çıkmıyor. Çıkmıyor. Çıktı mı?
Anne?
Çekmiyor. <laughs>
Anne. Çıkmıyor. Kimi arayalım?
Benim annemi ara. Ya da babamı ara. Babam telefona çıkar, annem çıkmaz.
Anneler babalar bu sene uyuyor ha.
<laughs> Kimse çıkmıyor. Bu da çıkmıyor. O zaman aynen abimleri arayalım.
Abinleri bir araya.
Allah Allah, bizi sevmiyorlar bu sene.
Allah Allah, bu insanlar niye bizle konuşmuyor?
<laughs>
Hadi bir Cihan'ı arayak. Cihan çıkar kesin.
Hiç kimse çıkma. Neyse, bizden günah gitti.
Dur Cihan'ı arayak. Cihan belki çıkar. <laughs>
<laughs>
Nefesim bitti. Ich kann nicht mehr, Wallah. Ich kann nicht mehr, Wallah.
Güzel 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 ama.
Ja. Ich muss sagen, es war
Günaydın arkadaşlar ve 2021'in <laughs> ilk çekimine hoş geldiniz.
Yeni yılınız kutlu olsun tekrar.
Tekrar diyorsun da daha hiç yeni yılı kutlamadık yani.
Dün kamerada bir şey demedik değil mi?
<laughs> Hayır demedik.
İyi hadi böylelikle demiş olduk.
<laughs> Aynen arkadaşlar. Yeni yılınız kutlu olsun. Yeni yılımız huzur ve sağlık getirsin inşallah. Koronayı götürsün artık. <laughs>
Ama bu korona bence kolay kolay gitmeyecek.
Neyse biz iyi düşünelim, iyi olsun. Dün bayağı geç geldik. Sabaha doğru geldik. Saat 6'ydı galiba. O yüzden bugün de bayağı bir uzun uyuduk. Tekrar şimdi giyindik, hazırlandık ve annelere gidiyoruz. Yeni yılın.
Güzel güzel giyindik, sanki düğüne gidiyoruz. Baksana arkadaş.
Sen güzel güzel giyindin. Ben rahat bir şeyler giyindim.
Ya yeni seneye güzel güzel giyinelim.
<laughs>
Güzel güzel girelim dedik yani, o yüzden.
Neyse arkadaşlar, annelerde artık görüşürüz.
Anne, yeni yılın ilk kahvesini seninle içelim. Bizim kahve makinesi <laughs> bozuldu.
Oh olsun, bana muhtaç mı kaldı?
2020 yılının takvimini artık atabiliyor muyum?
Annenin gözüne bak.
Yazık, bu resimleri en azından şöyle keselim de kalsın.
Nein, atmayacağım. Bu benim böyle kaç senelik takvimlerim var.
Valla.
Hepsi duruyor çünkü terminlerim var.
Ach so, ja bu eski.
Var.
Ha.
Mesela Miley'in doğduğu sene bütün Untersuchungsterminler falan, die habe ich alle auch viele
Ja, deine Augenbrauen.
Uy.
aufgehoben.
Schon Mamas Augenbrauen, die waren einfach
Cihan.
He he he.
nicht da.
Dur be, Cihan'a bakalım şurada ne kadar tatlı duruyor.
Değil mi?
Ya, bak bu daha güzel be. Bak burada hayvanlar var böyle.
<laughs>
Kediler, köpekler.
Alter, bana bak ya.
Ay Hakan.
18. Geburtstag.
Schau mal, Gian an. Crank.
<laughs> Crank.
Die Kette von Gian. Das war, glaub ich, sogar meine.
O zamanlar özeniyormuş böyle şey.
Ha, zincirleri. Das war aber eben meine.
Hakan tipine bak. Oh mein Gott, bu ne lan?
<laughs> Was laberst du?
Hadi iç bakalım nasılmış. <laughs>
Allah'ım sana şükürler olsun ya Rabbi.
Yılın ilk yemeğini de burada yiyelim. <laughs>
Aynen.
Ah ya.
İlk kahve bir de ilk yemeği.
Allah.
Aynen.
Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Umarım videomuz hoşunuza gitmiştir. Öyleyse bize bir beğeni bırakın. Televizyon ışığı geldi ha.
Aynen. <laughs>
Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.